Birkaç bebek susamuru yolda küçük bir çocuğu anneleri sanıp takip etti. Nazik bir çift bu yavruları evine aldı ve onlara dikkatle baktı. Susamurları çok sevimli hale geldi ve sahipleri onları sık sık çimende oynamaya götürdü. Hatta ailenin köpeğiyle arkadaş bile olmuşlar ve sevimlilikleri komşuları onları görmeye çekti. Susamurları büyüdükçe daha yaramaz oldular. Sık sık sahiplerinin ilgisini çekmek için birbirleriyle kavga ettiler. Ama hemen barışırlardı. Bazen gizlice kedinin yemeğini yediler. Arada sırada evde biraz dağınıklık yapsalar da sahipleri onları hala çok seviyordu. Sudan çok hoşlandıkları için sahipleri bahçeye onlar için bir havuz yaptı ve bazen onları yüzmeleri için dereye götürdü. Susamurları kendi başlarına balık bile yakalayabiliyordu. Susamurları sık sık komik şeyler yaparak eve sürekli neşe ve kahkaha dolu anlar getirdi. Bir grup yavru susamurunu eve almak ister misiniz?